Merhaba sevgili balıklar. Burcunuzdaki yeni ay ile birlikte yaşamınızı şekillendirecek önemli girişimler yapabilirsiniz. İlişkilerle ilgili alacağınız kararlar hayatınızın yönünü etkileyebilir. İşbirlikleri, arkadaşlar ve sosyal çevrenizde sürpriz gelişmeler olabilir. Manevi yönünüz güçleniyor. Bugün 9 Mart 2016 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen Ay 3.54'te Güneş'le kavuşacak ve 18 derece Balık burcunda yeni Ay ile birlikte Güneş tutulması meydana gelecek. Ruhsal ve kadersel enerjilerle büyük vizyonlarımıza ve ideallerimize odaklanabileceğimiz bu dönemde sezgilerimizi dinlemeliyiz. Ancak hayallerin arasında kaybolmamaya da dikkat etmeliyiz. Güçlü değişim enerjileriyle geçmişimizle yüzleşip gerekliliği kalmamış, bitmiş, tamamlanmış kavramları yaşamımızdan çıkarabilir, yeni konulara ve başlangıçlara odaklanabiliriz. Tutulmanın ardından boşluğa girecek olan Ay 21.40'da Koç burcuna geçecek.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.